Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan selamünaleyküm. Ee, evdeyiz. Paragediği yemleptirin şimdi. Mamun geldi. Mamundan yemleptirin yine. İşte kısmet olursa gece çıkacağız bakalım, hayırlısı. Ee, Marmaris'ten Hasan abim vardır, çok sevdim. Ee, günübirlik tur teknesi falan var. Onun bir arkadaşı var işte Almanya'dan e, buraya e, tatile gelmiş şimdi. O abimiz de sağ olsun beni e, YouTube'dan takip edip durmuş daha önceden. Hasan abiye sormuş işte, ya sizin oralarda birisi var demiş. E, tanır mı eder mi falan, Ozan ismi demiş. O da ya tanımam mı falan. E bu adamı ben geldiğimde beni balığa götürsün söyle, balığa gidelim. Hasan abi aradı işte. Dedi böyle böyle bir durum var. Almanya'dan bir abimiz var. Senle dedi balığa çıkmak istiyor dedi. Abi dedim ben hani balık turu yaptırmıyorum ama Paragedi'ye gelmek isterse buyurun gelin dedim ben. İşte tamam dediler. Kısmet olsa gece onlar gelecek. Onlarla birlikte gideceğiz. Ee, işte bakalım bir beş yüz altı yüz iğne paragedi yemleyeceğiz. Biraz paragedi atay kaldırırız. Biraz işte jigmik deneriz. Bir şeyler yaparız. Ondan e, akşam oldu işte indi. Paragedi'yi e, yemleptirin evdeyim. Aşağı yukarı bir yüz elli iğne kadar e, yemledim. İşte mamunlarımız dün geldi. Dün çıkamadık. Bugün gideceğiz. Böyle yarı baygın ama taze yani, güzel. Ee, öyle işte bakalım. Gece kısmet olursa çıkacağız. Havalar güzel bu aralar. Yağmur falan yok. Yarın işte güzel, e, havayı güzel veriyor. Bakalım hayırlısı. Bir de dedim böyle sepeti yemlerken e, çeken de dedim ben. Hani bazı arkadaşlar sen demiş sosyete balıkçısın demiş, hiç sepet mepet yemlemiyorum. Normalde ben yemlemiyorum, evet. E, Sultan abla var, ona yemletiyorum. Benim işlerim falan oluyor, yoğun oluyor. Ondan dolayı ama Sultan ablan bugün yokmuş. Ondan e, iş bize kaldı. Kendim yemle yaptırdım işte. Fark etmez yani. Kendimiz de yemliyoruz yine can. Balıkçı adam kendi sepetini kendi yemler. Ama ben işte dediğim gibi işim gücüm olduğundan Sultan'ın ablana yemle diyorum. Hem onun işi görülüyor hem benim iş görülüyor. Herkes Faydalanıyor yani sonuç olarak. Bu da Aşil Bey de benim çırak. Burada böyle şey yapar. Hiç hiçbir şey yapmazsa bile öyle motivasyon kaynağımdır bu benim. Hiçbir şey yapmaz. Öyle benim yanımda bekler. Değil mi oğlum? Değil mi? Hı? Hmm. Oh, oh. Bir tanedir bu. Bir tanedir. Öp bakın babayı. Öp. Öp. Hayır. Bak, işim var ama benim. Oyun oynayacak zaman diye şimdi. <laughs> Aşil'i çoğu kişi bilir, izleyiciler. Bu bizim oğlumuz, bir tanemiz. Değil mi oğlum? Hmm. Oh, oh. Öp babayı. Öp. Öp babayı. Oh, çok akıllıdır. Çok akıllıdır. İlerleyen saatlerde yine çekerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, paragedemizi bitirdik yemlemeyi. Şurada yaklaşık bir kırk elli iğne kadar bir şey kaldı ama e, yem yoktu. Burayı da böyle bıraktım. E, işte mamunların paketleri burada. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, aha döktük. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç patlak yemlemiş. Kaç iğne? Yaklaşık beş yüz elli iğne. Yani bu da demek oluyor ki e, zarar. Yani içinden çok fazla çıkmadı. Onun için e, bakalım hayırlısı. Mamunlar çünkü biraz orta boy, biraz irileri var şöyle. Onun için gramajdan bunlar adet olarak azalıyor, düşüyor. Yemledik işte. E, sabaha doğru beş gibi falan giderim. Şöyle. Ama yemler çok güzel maşallah. Dün geldiği halde yine yarı baygındın. Evi de kokuttuk vallahi, hanımdan da dayağı yiyeceğiz. Öyle ters ters bana bakıptır oradan. Yani hani gerçekten e, balık kokusu çıkmaz evden. Yem kokusu daha beterdir yani. E, balıktan daha beterdir. Bir de sepette sürekli balık malık olduğundan sepet kendisi de başlı başına kokuyor zaten. E, artık e, havalandırırız evi yarın. Öyle bakalım. Hayırlısı. E, sabah kalkacağız. Gideceğiz inşallah. Hadi bakalım. İyi seyirler. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi e, tekneye geldik. E, meramıza geldik. Biraz önce çıktık, yarım saat oldu. İşte dün bahsetmiştim, işte misafirlerimiz var. Marmaris'ten Hasan abim, Panorama Yat Club Marmaris'ten.
Teşekkürler. Rastgele.
E, Hasan abimle biz uzun zamandır tanışırız.
İnşallah. Nasip.
E, Hasan, evet.
Kurtuluş arkadaşımızın nasibi bu.
Yanımızda da Almanya'dan yine beni takip eden e, Kurtuluş abimiz var. E, Hasan abi ben yıllardır tanırım. Beraber e, kaptanlık kurslarına falan gittik. Onun da Marmaris'te şeyi var. E, Günübirlik tur teknesi var. Oradan tanışıyoruz. Kurtuluş abimiz de Hasan abimizin arkadaşı. E, bugün dedik beraber çıktık. E, Kurtuluş abimiz işte dedi e, Paraget'ten ne çıkarsa dedi hepsini ben alacağım dedi. Onun nasibini atıyoruz bugün. İşte Paraget'ten ne çıkarsa hepsini ona vereceğiz bugün. E, çıktık biraz önce. İşte e, dün de gördüğünüz gibi mamunla yemledik.
Bugünkü nasip bizim.
Mamunlarımız güzel, taze. E, şimdi atmaya başlıyoruz. Derinlik işte otuz yedi metre. Bakalım hayırlısı, inşallah balondan balıkları kurtarabilirsek güzel balık alırız. Bakalım atarken yine çekerim. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet, atmaya başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Evet arkadaşlar, paragediyi atmayı bitirdik şimdi. Yaklaşık beş yüz elli iğne attık. Saat yedi. İşte iki saat sonra dokuz gibi geleceğiz veya sekiz buçuk gibi toplamaya başlayacağız inşallah. Hadi bakalım. Sabah ola hayır ola. Görüşürüz.
Bak bunlar balon. Bak. Ben boşuna alıverdim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Şamandıra'ya. Şamandıramızı aldık. Hadi bakalım. Bir bismillah dedik, başladık. Alalım. Evet arkadaşlar, güzel bir mercan aldık. Kırmızı.
İster Kırmızı olsun bizim olsun.
Hadi bakalım. Aynen, mercana devam.
Maşallah maşallah maşallah. Ha? Diş çekimi yapalım.
Evet.
Sen de. Başı düşürmeden.
Bir tane de çupra kandırabilirsek.
Hadi bakalım. Yes. Ne düşünüyorsunuz bugün hakkında?
Süper.
Gün değerlendirme.
Süper.
Oh yeah. Oh yeah. Tanıdık kuaför varsa söyleyiniz lütfen. Bu
Evet.
Saçlarımızı keseceğiz.
saçlıların saçları kesilecek lütfen. Ha, ha, ha.
Ha.
Kuaför. Lütfen. Hem de reklamı olsun arkadaşın, kuaförcünün. Meşhurlardan fazla olmasın.
Ha.
Daha yüz iğne olmadı değil mi? Şamandıra'ya kadar yüz iğne.
Sen, sen saya koy.
Hemen hemen.
Orayı saya koy. Sen sayma lan.
yetmiş falan olmuş.
yetmiş diye adam ya.
yetmiş ha. Ben biliyorum nerede attı ya. Allah Allah.
Allah kaçmıyor gözünden senin. Sana aslında leğende şöyle
Bir.
Aa maşallah haydi.
Evet, bir tane bir şey gel arkadaşlar. Çupra mı? Mercan mı bilemedik.
Ayna yaptı.
Evet, sipariş verildi. Rodos tarafından Simi Kos. Neresi bura? Ha, Mikonos da olabilir.
Evet.
Ha?
Geliyor.
Oo, güzel bir
Ha?
Evet,
mercan.
Maşallah, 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 maşallah.
sinaritimiz geldi. Ya maşallah, maşallah.
Bu ne?
Evet, evet, canlısı bu.
Haydi bakalım.
Ay! Berber kuaför alınır.
Oo.
Sipariş alınır.
Evet.
Kardeşim, Ozan kardeşim.
Maşallah
Harika,
Eline koluna sağlık,
maşallah.
harika.
rastgele.
Hadi bakalım rastgele devam.
Ha, bu iyi geldi.
Üç adam doyurur bu.
Ama yemin ediyorum, bak akşam sabahleyin giden, giden arkadaş vardı ya bizim.
He.
Dedim ki ona böyle büyük saçlı sinarit falan gelecek dedim ona yani direkt.
Hadi bakalım inşallah.
Maşallah.
Süper, süper.
Maşallah. Bu benim balık, şişman.
<laughs>
<laughs>
Takılırsınız beraber.
Evet. Evet, şişkoyla takılıyoruz. Ben şişman, o şişman.
Oo, bu ne?
Anam, anam. O ne? Kalamar mı o?
Kalamar mı la o?
Kalamar o. Aynen, kalamar.
Kalamar al içeri.
Oo, kalamar da kepçeyi al gel.
Kepçeyi al gel.
Aa, maşallah maşallah, kalamarın büyüklüğüne bak.
Yardımcı ol. Ha?
Şuradan daldır.
Kaçmadan, kaçmadan.
Şuradan daldır. Daldır daldır. Da daldır daldır. Hadi be.
Bıraktı şerefsiz.
Tüh.
Beynini bak nasıl yedi gördün mü?
Allah.
Aynen. Çok iyiydi ha.
Kalamar bir kiloya yakındı.
Vallahi billahi.
Şeyini e, yediği yeri göster kalamarın.
He. Dur bir daha saldım belki gelir.
Kafayı yedi, kafayı yedi.
Dur. Tüh, alamadık kalamarı.
Vallahi billahi.
Bir kiloluk kalamar gitti.
Evet.
Nasip değil mi?
beş kilo muydu, on kilo muydu bilmem.
<laughs> Hadi la.
Kalamar.
Çok iyiydi ya.
Evet, göster neresini öptü kalamar. Bak.
Bak kafadan yemiş.
Bak öptü. Yedi beynini.
Burasını halletmiş.
Hallet.
Vay.
Vay vay vay.
Ağır bir şey gelip duran mı aşağıdan ben bununla birlikte anlayamadım. Balık sandım. Ama bir kilosu var kalamarın.
Çok iyiydi.
Yani bir kilo olacak, beş kilo. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bulur o bizi.
Olur gider. Var mı gene?
Yok. Gelir o bize, bulur.
Yalnız şu, bu mercan iyiymiş.
Çok iyi.
on parça olacak. Herkese birer tane.
Oo.
Ekşili. Bir litre rakı.
Allah büyüktür ya. Belki olur.
Olur olur.
Diyorsun on lira olsun bizim olsun diyorsun ha.
He.
Sen öne doğru çek.
Dikkat et düşme.
Öne doğru.
Heh.
Öne doğru. Öne. Kaldır yukarı şimdi. Kaldır. Kaldır. Bana doğru.
Daldır.
Çek, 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 çek. Az daha. Az daha.
Daldır daldır arkadan daldır daldır artık.
Az daha.
Allah.
Al daldır diyor. Erken biliyorum su üstüne çıkınca.
Erken oğlu.
Erken tabii ya.
Ya.
Allah'ım Allah'ım böyle bir şey olamaz ya.
Ya biliyor mu onun kaçacağını?
Bak şerefsiz nasıl gidiyor aşağıda.
Bilip durum ben.
Abi daldıra koyacaksın, suyun içinden getireceksin.
Kaçar.
E kaçtı zaten. Yine vardı bayağı büyüktü.
Yine iyi be. Porsiyon.
Yine kaçırdık kalamarı.
Bastın mı?
Ha?
Videoda mı?
Ha. Ama alacağız onu.
Gelen filika mı? Hafif olduğuna göre filikaya benziyor.
Do. O nereden gelmiş lan?
Aslında filika güzel. Var mı gelen? Şamandıra, şamandıra orada kaldı daha.
Gelir tamandıra.
Alamadık gitti sabahtan beri böyle bir şey falan.
Sen su üstüne çıkar.
Suyun üstüne çıktı mı gider abi.
Tamam al. Suyun içinde bekliyor.
Heh.
Kaldır. Kaldır. Gider abi gider. Gider. Kaldır. Kaldır. Bana doğru. Bak gitti.
Bak gene gitti ya. Böyle bir şey yok.
Gitti abi gider. Sen beni dinle. Suyun üstüne çıktı mı ben çekeceğim onu.
Ama suyun üstüne çıkmaz ki kalamar.
Bak bak böyle geldi mi? Böyle gel.
Gelmez.
Bak böyle alıvereceğim onu.
E öyle olduktan sonra kalamar zaten yakalanır mı?
Kalamar sokası bıraksak.
Zoka mı?
Ha.
Olur, deneyelim.
Yapışır mı acaba oradan oraya?
Yapışır. Yo. Böyleyken şimdi gönder bir zoka.
Sen bir tane kalamar oltası hazırla.
Dur bir dakika.
Varsa.
Dur. Evet, iki kalamar kaçırdık. Şimdi çupra var arkadaşlar, bakalım. Çuprayı alacağız. Ama aha. Bak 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 kalamar nerede bak, balığın ar bak bak bak. Balığın arkasında balıktaymış.
Gitti. Ya hepsini aşağı.
Bak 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 ama bak Hasan abi gördün mü?
Gördüm gördüm. Gördüm altında. Sen ayarla da.
Aha yapıştı. Yapıştı yine. Öbürkü balığa.
Ya.
Yapıştı.
Ya.
Asılıp dur aşağı aşağı. Çupra dediydik, kalamar balığı asılıp dur aşağıda.
Dayı. Bunu al.
Ben hazırlıyorum şimdi sana kalamarı.
Yo anne salla. Salla bakalım onu. Şuradan.
Salla diyorsun da.
Bak Hasan abi nerede o? Arkanda mı?
Gelir şimdi sen asıl yavaş yavaş gelir bu ya.
Atayım mı?
Ha?
Batmıyor mu?
Ha maşallah, ha maşallah dayı çupraya bak.
Ha.
Güzel.
Yok değil mi?
Yok yok.
Ya o kıl kuyruğa geliyor. Eti biraz yumuşak ya.
Evet. Çuprayı aldık. Haydi bakalım. Aynen onu yiyebiliyor. Bunlar, bunlar yiyemiyor. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musun? Çözeceğiz. üç tane zokayı koyacağız. En altta da kurşun. Sen şuradan bir yerden atacaksın bunu. Salacağız böyle on beş yirmi metreye. Arkamızdan gelecek o. Yavaş yavaş.
At çek yapacağım.
Zık. Zık yapışır. Bak akıllı mercana da yapışmıyor. Gördün mü? İlle kıl kuyruğu seviyor.
Yapışmış mı? Akıllıya da gelmiş.
O da biliyor ağzının tadını.
Yani kalamar bile kıl kuyruğu yiyor arkadaşlar.
Şey yumuşak. Eti yumuşak herhalde ondan.
Kalamar bizi nereden beri takip edip duruyor, evcilleştireceğiz onu. En sonunda alacağız onu.
İnşallah.
Ay maşallah.
Oo, oo.
Çupra başladı.
Kurtuluş. Geçir deyince oradan geçir.
Dayı.
Ayran orada dur, orada dur.
Balık balık.
Şuradan geçir. Nereden sen? Şuradan.
Haydi bakalım rastgele devam.
Evet, güzel bir mercan daha gel arkadaşlar. Yine yarım kilo üstü var. Hey maşallah be. Nasıl gelip dur la bu? Bu tosunuma.
Hey tosunum ben maşallah.
Şöyle olmam bu ya. Hadi bakalım.
Canım meşhur edeceğim.
Manken podyumda.
Manken podyumda dediğin doğru.
Evet.
Yiyin oğlum.
Ha maşallah. Ha maşallah.
Güzel. Bu iyi çıktı.
Ha maşallah. Ha maşallah.
Var var bir tane daha var ucunda.
Ha?
Evet. Rastgele. O kadar. O kadar ne kadar. Ve bu kadar.
<laughs>
Bak bak.
<laughs>
Bu kadar.
Hayır. Götürüp durun balıkları ya.
Bu da nasip. Amerika'dan geldi. Miami'den. Miami. Döktürüp durup. Aslanım benim Ozan. Ha? Sen kursa ne zaman gideceksin bir de?
Biz bir işi Amerika'da yaptık Hasan abi.
Ha?
Bursa mı?
Ha?
Kurs ben. Geçen sene aldım ben S D C'ler.
Vallahi. Hadi bakalım.
Aldı. Geliyor bak.
Geliyor. Bir tane de çıkmış. Ha? Martıyı mı yakaladın lan?
O gerçek mercan herhalde.
Yok kıl kuyruk.
Kıl mu o da?
Rastgele. Rastgele. Bugünlük böyle. Ha. Kuyruk atıyor bunlar. Kuyruk.
Balon koparmış gibi de misineyi.
Bak be, alttan geliyor. Ha? Heh. Bu da bunun yavrusu. Ha? Kıl kuyruk. Pırt pırt balığı. Ne kadar o kadar. Aslanım benim. Kopmuş mu? Sağlam be. Maşallah, maşallah, maşallah.
Temiz kılçığını çıkarıvermişler.
Yes.
Gel oğlum gel.
Adam nasıl yemiş bunu ya? Atma, atma gari onu.
Gel.
Ben yiyeceğim onu, atma ya.
<laughs> Gel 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 bak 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 bak.
Ya at at at.
Bak yine nasıl alıyor.
Allah, o da gitti. Nasıl? Ha? Aa, o da yabana gitti.
Alamadı bak.
Alamadı.
Abi alamıyor ya.
Alamadı.
Ace acemileşmiş bunlar.
Kaldı orada suyun üstünde. Alsa lan onu Abdi. Ne yapmışsın oğlum ya? Bak alacak şimdi.
Gitti.
Gördü gördü bak.
Yok, suyun üstünde alacak, alacak. Alacak.
İğne de diye korkup duruyor.
Gördü, gördü. Hadi gari.
Alıyorsan al onu.
Almadı.
Bak şimdi öteki gelecek çup alacak bak şimdi bak. Bak bak.
Geliyor mu? Var mı?
Bak. Bak.
Ama yok, mercan yine gibi. Güzel bir mercan daha geliyor.
Oo. Ha?
Mercan.
Oo.
Eyvah. Aç ağzını.
Aç oğlum.
Bir resim ver. Süper.
Geçen Sinari'de parmağı bir ısıttırdık. İğneyi çıkaran derken böyle ağzının içine sokmuşum parmağı, haberim yok.
Ee?
Bir kapattı abi, orayı koparıyordu.
Sağlam diş var ama onda değil mi?
Ha. Bunlarda diş yok da Sinarit'te vardı.
Evet. Güzel ya.
Evet arkadaşlar, paragedimiz bitti. Balon, Allah'tan balona çok bir şey kaptırmadık. Sadece anaları şey, kolları kesmiş. Yeme deliği kesmemiş. İyi de Allah bereket versin. Güzel balık aldık. Şöyle bir nelerimiz var yok bakalım. beş yüz elli iğneden çıkan bunlar arkadaşlar. Şöyle baba bir tane mercan var. Bir tane daha şurada var. Bir, iki, bunu sayma. Üç, dört. Bunlar iyiler. Şöyle güzel bir isfari geldi. Neredeyse çupra olup gidermiş. Şu. Şu. İyi, iyi yine ya, baya güzel.
Ayağını kaldır. Sol ayak arkadaş.
He, güzel balık varmış.
Sol ayak.
Ha ben mi abi?
Bereket versin, bereket versin.
Oh, güzel güzel.
Maşallah. Eline koluna sağlık.
Allah bereket versin. Şöyle.
Bu kadar mı çupra? Başka var mı orada?
He, çupra mercan yok. Başka yok abi.
Barbunu göster yalnız arada.
Ha, bir tane barbunumuz var.
Paragattan çıkan.
Şöyle paçalı. Buna da bir şey mi saldırmış bir liman. Heh, şöyle. Şurası var. Bir de kıl kuyruğumuz var işte beş altı kilo. Tabi zayiatlerimiz var. Bir tane çuprayı balon yine halletmiş. Öyle. Allah bereket versin. Buna şükür. İşte misafirlerimiz Hasan abim, Panorama Bot, Yacht Club.
Eline koluna sağlık. Ee,
Ee, ondan sonra Kurtuluş kardeşimiz Almanya'dan. Bugün onun şansını attık. İyiydi, bereketliydi. Allah'tan en azından balona takım kaptırmadık. Buna şükür.
Allah bereket versin.
Ee, bu balıklar ne? Almanya yolcusu mu?
Almanya
Bunları Almanya'ya götüreceğiz. Evet, bavula koyacağız.
Ha, aynen. Almanya yolcusu balıklarımız. Hepsini alıyor Kurtuluş balıkları.
açık uluslararası çalışıyor.
Ha, uluslararası. Hadi bakalım bu videomuzda burada ha, gösterdim.
Balonu göstermedin. He?
Böyle güzel bir kum balığı var. Olan bu arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Yeni abone olan arkadaşlara hoş geldiniz diyorum. Sağ olun, var olun. Beğeni ve yorumlar için. Ee, başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.